Bütün tetkikleri yaptırdıktan sonra projeyi takım halinde
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı yetkililerinin katılımıyla deprem bölgesi Malatya'da yapılan toplantıda yerinde dönüşüm projesinin detayları hakkında bilgiler verildi.
oluyor. Ya çok fazla mevzuat var.
Kahramanmaraş Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Ahmet Şahin, yerinde dönüşümün şehirlerin sosyal, kültürel ve demografik yapısı için önemli olduğunu kaydetti.
Önce 500 artı 500 bin dediğimiz hibe ve kredi tutarları 750 artı 750 yani 1,5 milyon liraya güncellenerek yine dünyada eşine benzerine rastlanılmamış bir devlet örneği gösterdik devletimiz. Bu bağlamda bunun sizler tarafından bir avantaja çevrilmesini, sizleri de çok fazla ekonomik zorluğa itmeden bu buhrandan bir an önce çıkarak yaralarınızın sarılmasını bekliyor ve temenni ediyoruz. Yaşam tarzınıza göre, yöresel mimari unsurlarınıza göre ya da evde yaşayan hane halkı sayısına göre büyüklükleri kendiniz belirlemek kaydesiyle atıyorum 180 metrekare isteyebilirsiniz, 200 metrekare isteyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Biz 199 metrekareye kadar olan yapılarda yapı denetim istemeyeceğiz. Fenni mesulle beraber devam ettireceğiz işi. 199 metrekarenin üzerindeki yapılarda yine yapı denetimleri devreye girecek, yapı denetim atamaları olacak vesaire olacak. Biz yine tip projelerden beğenmezseniz dersiniz ki ben proje çizdireceğim. Ben kendime özgün, kafamda şöyle bir proje var ve benim evim hanem kalabalık, 175 metrekare yeter bana ancak. Yahut da diyebilirsiniz ki ya deprem oldu, evet yıkılan evim 180 metrekareydi ama çoluğum çocuğum da evlendi. İki baş kalmışız, üç baş kalmışız evin içerisinde. Bana 90 metrekare yeter. Şu an başımı sokayım diyebileceğiniz bir eviniz olsun diye. Dedi ki ister 95 yaptırsın vatandaş, ister 150 yaptırsın. Biz 1,5 milyon lirayı verelim. 750 artı 750'yi verelim. Vatandaşımız dilediği gibi yaptırsın. Süreçte bizler dedik ki ruhsat aldıktan sonra %10'unu veriyoruz. Yani 150 bin lira sadece ruhsat almayla beraber başlıyoruz. Tabii bu süreç içerisinde yine devletimiz vatandaşımız zora kalmasın diye 40 bin liralık proje ve zemin etüdü harita hizmetleri için 40 bin liralık ekstra bir hibe daha verdi. Yani toplam tutar 1540 lira oldu. Bunun 790 bin lirası hibe, 750 bin lirası kredi şeklinde. Konut için konuşuyorum bu arada. İş yeri spesifik, onları ayrıca konuşacağım.
Bunu sağladıktan sonra %10'unu ben ruhsatta verdim. Ne yaptık? 150 bin lirayı aldık, koyduk cebe. İnşaat başladı, temeli koyduk, su basman seviyesine getirdik. Bir 450 bin lira daha verdik. %30'unu daha serbest bıraktık. Devam ettik, iskeleti çıktı binanın artık, taşıyıcısı çıktı, duvarlarını ördük. Tuttuk bir şey daha, 450 bin lira daha. Bu ve bunun gibi periyotlar devam ederek kendi içinde %100'ü tamamlayıp 1 milyon 540 bin liranın tamamını verecek şekilde iş ve işlemlerimizi tamamlamış bulunduk.
Salondaki katılımcıların sorularını da yanıtlayan Şahin, deprem yönetmeliğine uygun konutlar yapacaklarını ifade etti. Şahin, orta hasarlılarda performans analizi yapılacak, belediyelere başvurulacak. Bir yıl içinde yapılmazsa otomatik olarak ağır hasara döner. Performans analiziyle binanın güçlendirilecek tarafı yok denilirse AFAD'a başvurulacak. Güçlendirme gerekiyorsa belediyeye gidilecek. Yüksek katlı binalar için belediyelerde karar aldığı ifadelerini kaydetti.
Çıkan başvuru platformunda başlayan bir işlem silsilesi. Önce girdik E-Devlet'e, geldik dedik ki benim evim,
TOKİ'nin Malatya'da rezerv alanlarında çalışma sürdürdüğünü de ifade eden Şahin, vatandaş gelsin TOKİ yapsın diyor. Malatyalı müteahhitler proje çizip yapabilir, rezerv ilanları yapıyoruz, iştiraklerimizle yapıyoruz. Biz bütün gücümüzle girdik, siz de bir omuz atın diye konuştu.
desiniz ki ya deprem oldu, evet yıkılan evim 180 metrekareydi ama
Bakanlık yetkilileri de hibe ve kredi desteğinin zemin artı 4 kata verileceğini kaydetti.